Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere satranca yeni başlayanlar ve başlayacak olanlar için tahtanın ve taşların tanıtımını yapacağım. Öncelikle tahta ile başlayalım. Evet, satranç tahtası otuz iki beyaz ve otuz iki tane de siyah olmak üzere altmış dört kareden oluşur. Gördüğünüz kareler köşe karelerimiz, köşelerimiz, dört tane köşe var. Ayrıca E dört, D dört, D beş, E beş kareleri de bizim merkezi karelerimiz oluyor. Şimdi satranç tahtamız sekiz dikeyden oluşur. Bu dikeyler oklarla gördüğünüz gibi A dikeyi, B dikeyi, C dikeyi, D, E, F, G ve H dikeyleri olmak üzere sekiz tane dikeyimiz var. Yataylarımıza bakalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi ve sekizinci yataylarımız. Gördüğünüz gibi oklarla gösterdim. Bunlar da yataylarımız. Evet, yani tahta ile ilgili söylenebilecek detaylar bu kadar. Şimdi taşlarımıza geçelim. Öncelikle kale ile başlamak istedim. Kale düz gider, yani hem yatayda hem dikeyde istediği kadar gidebilir. Tabii ki bir engel yoksa. Gördüğünüz şekilde kalemizi oynayabiliyoruz. Taş alması nasıl olur? Yani doğal olarak düz gidebildiği için. Şimdi bu dikeyde D altı karesinde bir piyon var ve kale ile alabiliyoruz bu şekilde. Ancak arada bizim bir taşımız olsaydı ya da rakibin bir taşı olsa D altıdaki piyonu alma ihtimalimiz yoktu. Çünkü kale ve diğer taşlarda at hariç bir taşın üstünden atlayamaz. Geldik. Evet. Şimdi atlara geçtik. Atlar iki düz ve bir yana gidiyor. Yani gördüğünüz gibi L şeklinde de söyleyebiliriz. Bu şekilde atımız oynayabilir. Şimdi buralara gelmesine engel yok tabii ki ama bu köşede olsaydı at gideceği yerler daha da az olacaktı. Merkezi bir kareye koymak istedim ki daha fazla alana gidebilsin. Şimdi bu konumda da rakibin bir piyonu var E altıda. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliriz çünkü atımızın gidebileceği bir karede bu şekilde alıyoruz.
Şimdi kaleye baktığımızda kale bir taşın üstünden atlayamıyordu. Sadece atın atlayabildiğini söylemiştik. Burada da bizim piyonlarımız var. Rakip piyonla aramızda. Ama at kolaylıkla E altıdaki piyonu alabilir. Bu da atın en dikkat çekici özelliklerinden. Evet, atlar da bu şekilde. Tahtada iki ikişer kalemiz, ikişer atımız ve şimdi de o yapacağımız fil. İki tane de filimiz var. Beyazlar için ya da siyahlar için. E, filler de çapraz gidiyor. Çapraz ve engel olmadığı sürece herhangi bir sınırı yok bu hareketimizin. Şimdi mesela F altı karesine bir piyon koyduk. Bunu filimiz alabilir mi? Alabilir çünkü gidebileceğimiz bir çaprazla ve fil F altı hamlesini yapabiliyoruz. Şimdi yine F altıda bir piyon var ancak E beşte de bizim piyonumuz var. Doğal olarak burada F altıdaki piyonu alamıyoruz. Piyonumuz bize engel oluyor. Bu nedenle başka bir yere oynayabiliriz. File oynamak istersek eğer. Evet, fil de bu şekildeydi. Şimdi vezir. Vezir tahtadaki en kuvvetli taştır. Ve hem dikeylerde hem yatay hem de çapraz olarak gidebilir. Hiçbir sınırı yok. Yine at haricindeki taşlarda dediğimiz gibi bir taşın üstünden atlayamaz bu da. Şimdi gördüğünüz hareket kabiliyetine sahip. Evet, burada rakibin iki tane piyonu var. G yedi ve G dörtte. Bunlardan G dörttekini alamıyoruz. Nedeni de F dörtte bizim piyonumuzun olması. Vezir bizim piyonumuz yüzünden G dördü alamıyor ama bir engel olmadığı için G yedideki piyonu alabiliriz. Bu şekilde taş alışımız da böyle. Geldik şaha. Şah da tahtadaki en önemli taş. Vezir en kuvvetlisi ama şah en önemlisi. Çünkü şahımızı koruyamazsak kaybederiz veya da rakip koruyamazsa o şekilde kazanabiliriz ancak. Şahın üzerine kurulu bir oyun aslında satranç. Evet, şimdi şah sadece birer kare gidiyor. Etrafında bulunan bütün karelere gidebilir ama tehdit altında olmazsa tabii ki. Yani burada vezir olursa mesela buraya gelemez. E beş karesine gelemez. Onun gibi. Şahın taş alışı da diğer taşlarda olduğu gibi yine bu şekilde alıyoruz.
Evet, geldik piyonlara. Piyonlar iki tarafta da sekizer piyonumuz var. İki tarafında sekizer piyonu var. Ve piyonlar düz gider, bir kare gider ve çapraz olarak taş alır. Ancak başlangıç karesinde olursa eğer piyonumuz iki karede ilerleyebilir. Yine de bir sürebiliriz. Yani D üç karesine de gelebilirim ama D dörde de gelebiliyoruz. Sadece başlangıç karelerinde, yani beyazlar için ikinci yatay ve siyahlar için de yedinci yatayda olursa piyonlar, o zaman iki sürebiliriz. Bir de geçerken alma kuralı var piyonlarla ilgili söylememiz gereken. Geçerken alma nasıl oluyor? Şimdi e, piyonumuz başlangıç karesinde mesela D üçe gelirsek rakip bizi alabilir, çapraz diyebildiği için piyon. O yüzden iki sürmeyi düşünürsek eğer, bakalım bizi alabilecek mi? Bu piyon evet çapraz yiyordu ve düz gidiyordu. Ama biz piyonumuzu iki sürdüğümüzde rakibin yanına geliyorsak o zaman bizi geçerken alma ile alabilir. Biz piyonumuzu iki sürdük. Başlangıç karesindeydi ve rakip piyonla yan yana geldik. O zaman geçerken almayı yapabilir. Ama o hamle için geçerli bu sadece. Diyelim başka bir hamle oynadı başka bir taşıyla ve aradan bir hamle geçti. Geçerken alma yapmak istiyor ama bu mümkün değil. Evet, taşlardan bahsettik. Bütün tahtamızdan da bahsettik. Şimdi taşların yerleşimine bakalım. Beyazların ikişer kalesi var. Siyahın da aynı şekilde. İki tarafın ikişer kalesi var ve köşelerde oluyor. A bir, H bir, H sekiz ve A sekizde kaleler var tahtada. Kalelerin hemen yanına atlarımızı yerleştiriyoruz. Onların yanına da filleri, gördüğünüz gibi ikişer filimiz de var. Ondan sonra E dikeyine şahımızı ve D dikeyine de vezirimizi koyuyoruz şahın hemen yanına. Siyahlar için de aynı şey geçerli. Gördüğünüz gibi. Ve tahtada sekizer piyonumuz var. Beyazların sekiz piyonu, siyahların da sekiz piyonu var. Evet. Tahta ve taşlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.